Nereye gidiyoruz?
Havaalanına. İtalya'ya geri dönüyorsun.
Saçmalama. Benim adıma mı karar veriyorsun?
Nadia, tartışmayalım lütfen.
Savaş canım. Bak mantıksız hareket ediyorsun.
Sen ne gördüğünü farkında değil misin? Bizim aşiretin adamları eroin indiriyorlardı. Eroin! Pudra şekeri değil.
Farkındayım. Bağırma.
Eroin ya. Delireceğim. Eroin. Zehir. Senin hayatını tehlikeye atmış olabilirim. Onun için hemen geri dönmen en doğrusu. Çok üzgünüm, yerinden ettim seni ama bilmiyordum.
Bilmediğim belli. Şu haline baksana, elin ayağın titriyor.
Tamam, ortada yasal olmayan bir para olduğu belliydi ama... Of!
Peki sen nereden geliyor sanıyordun? Bunca para.
Kaçakçılıktan. Mazot, canlı hayvan, elektronik eşya. Zararsız şeyler işte, ne bileyim. Ama eroin? Ölsem aklıma gelmezdi. Benim ailem nasıl yapar böyle bir şey ya? Benim ailem katil mi? Zehir mi satıyor?
Tamam canım, sakin ol.
Gitti mi peki?
Apar topar çıktı ağam. Yanındaki kadını da çekti kolundan aldı götürdü.
Ne kadını ya? Ne diyorsun sen?
Kadın işte ağam. Gençten güzel.
Daha evvel gördünüz biri mi?
Yok ağam, ilk defa. Hadi hadi devam et. Başım gözüm üstüne ağam. Hadi acele edin.
Selamın aleyküm İsmail Efendi.
Nereye?
Depoya. Savaş yanında bir kadınla gelmiş. Malı indirirlerken görmüş. İcabına bakmam lazım.
Nasıl? Ne demek icabına bakmak?
Ne bileyim abla. Bir an evvel mal çıksın yola. Bizim çocuk bir delilik yapıp...
Ne? Polise mi gider? Oğlumdan bahsediyoruz Pala, oğlumdan.
Yanında bir kadın varmış ama.
Olsun. Savaş asidir. Ama ailesini ihbar edecek kadar şerefsiz değildir.
Ne yani, duracak mıyız böyle? Ya kadın konuşursa?
Konuşmaz. Savaş müsaade etmez. Otur oturduğun yerde.
Savaş ne yapacak peki şimdi?
Ne yapacak? Gelip bizden hesap soracak.